Mercan Adası'ndan herkese selamlar. Şu an karar verdiğim, tekrar Viyaboat'a geçtiğim günü yaşıyorum. Çok heyecanlıyım. Bu tekneyi ben artık satın aldım. Artık bu tekneyi heyecanla kullanmak için iki buçuk ay kadar bir süre bekleyeceğim. Gerçekten heyecanlandırdı bu tekne beni. Gerçekten keyif veriyor bana. Çünkü hem dengeli hem ee, çok hızlı. Yani yüz on beş beygir Honda ile kullanacağım. Hem kaliteli hem de ikinci el piyasası olan bir tekne arkadaşlar. Tekne alırken ikinci el piyasasına dikkat etmek zorundasınız. Kaliteli tekneler, piyasada kendini kanıtlamış tekneler ikinci el piyasasında çok önemli. Sonuçta paranızı çöpe atmayacaksınız. Sonuçta siz bir para yatırıyorsunuz. Araba gibi bu arabayı satarken, bir Volkswagen'i satarken, nasıl Mercedes'i satarken nasıl paranız boşa gitmiyorsa bu tekneyi de satarken hiçbir zaman boşa gitmiyor. Tabii ki satabilirseniz, tekneyi satmak için gerçekten yani yürek ister. Çünkü tekne çok güzel. Yani teknenin şimdi bakın ben size boyunu gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi bu tekne bir romorkun üzerinde şu an. Normal şartlarda ben şu seviyelerde bir tekneye ya da şu seviyede bir tekneye içeriden bakabiliyordum bu şekilde. Şöyle. Buna bakamıyoruz. Bir buçuk metre böyle bir yükseklik var. Bakın saatimi kıracaktım. Kıpırdamıyor. Yani şurası arkadaşlar kıpırdamıyor. Şu an şoktayım yani. Kıpırdamıyor. E, abi hiçbir yerinde, hiçbir şekilde kıpırdamıyor. Teknenin şu an en zayıf yerine geldim. En sağlam yeri çıkıyor. Öf. Yani bu tekneyi ben İzmir Fuarı'nda incelemiştim. Acayip beğenmiştim. Bütçeler imkan vermemişti. Şimdi kendi bütçemi zorlayarak alıyorum. Yani gerçekten şu an mesela bir motor satıyorum. Motoru sattıktan sonra da bu teknenin borcunu ödeyeceğim. Bu şekilde net söylüyorum. Tekne dediğiniz zaman kalite dedik değil mi? Bakın şimdi. Bu gördüğünüz bunların hepsi aşağıdan vidalı. Bu kalitenin ötesinde bunlar da kaliteli. Bunlar da vidalı ve sağlam. Komple tekne sallandı zaten. Arkadaşlar üç yüz on altı krom olmalarına ve şunların boyutlarına dikkat edin. Şimdi bazı firmalar var. Bunları çok küçük tutuyorlar. Yani buradan kısmak ne demek ben bunu anlamıyorum ama bakın buradan bir tutunma yeri boş geçilmemiş.
Dinlence ekstra. Normalde e, bu kabuğun üzerine bu dinlenceyi ekstra ödeyerek alıyorsunuz. Bunda ekstra olmayan benzin deposu var. Çünkü bu teknelerde en az yüz beygir bence en az. Ben yüz on beş aldım. yüz on beş beygir aldığınız zaman da size mesela Honda benzin deposu vermiyor. Bunu Viyaboat düşünmüş. Benzin deposunu koymuş. Benzin deposu standart. Dolum yerleri de şu taraftan. Mesela bu tikler de standart değil. Ama bunun kalitesinde gerçekten bakın bu tiklere net söylüyorum. Hani görsellikten başka bir ihtiyaç yok. Hani bazı firmalar bu tikleri buradaki mukavemeti arttırmak için kullanıyorlar. Ya net söylüyorum, Viyaboat bu konuda hiçbir sıkıntısı olmayan bir tekne. Bakın buradaki aynanın kalitesi ve denge. Arkadaşlar daldan dala atlıyorum biliyorum ama buraya geçip de dengeden bahsetmemek imkansız. Viyaboat'un dengesi inanılmaz. Ben yani e, bir teknenin içindeyken, gezinirken keyifle gezinmek istiyorum ya. Tamam, güvenle geziniyordum. Tamam, yana yatıyordu. Olabilir diyordum ama bu tekne yatmıyor abi. Tamam, yatan teknelere bir laf söyler miyim? Söylemem ama neden ben biraz daha fazla para verip Viyaboat almayayım diye düşünmeden edemiyorum. Şimdi ben bu galoşları giyeceğim. İçeriden de bir tanıtıma devam edeceğim. O yüzden video kesiyorum. Normal şartlarda videoyu ben hiçbir zaman kesmem. Net bir şekilde düşündüğüm her şeyi açıklıyorum biliyorsunuz. Şimdi dinlenceden geliyoruz. Burada bir normal şartlarda... Aa pardon, özür dilerim. Tabii merdiven burada. Burada dinlence modeli aldığınız zaman merdiven burada oluyor tabii. Merdiveni buradan buraya taşıyorlar. Buradan giriyorsunuz abi bu şekilde. Arkadaşlar bu teknede iki otuz altı bir şey var. Genişlik var. Şimdi burada ben metremi de getirdim. Boydan boya ölçeceğim bunu zaten de. Dıştan dışa en geniş yeri iki otuz altı. Burada geniş bir havuzluk var. Ben bu koltuğu tercih etmedim. Normal koltuk tercih ettim. Burayı daha geniş kullanabilmek için. Neden diyeceksiniz? Ben buraya armut koltuk atacağım. Buraya bir tane armut koltuk, oraya bir tane <laughs> armut koltuk atılabilecek kadar geniş bir alanım olacak. Bunu siz zamanla göreceksiniz. Şimdi benim neden bu tekneyi tercih ettiğimle ilgili size ufak tefek bilgiler vereceğim. Bir, saklama alanları çok hoşuma gitti. Burayı çok güzel düşünmüşler.
Buradaki şu zemindeki şu yağmur suyu giderleri arkadaşlar, biz teknelerde yağmur suyu giderini tıkasak da şuradan tapa da taksak bu yağmur suyu buralarda dolaşıyor. O yollar yetersiz kalıyor. Bu yağmur suyu giderleri gerçekten bütün suyu taşıyabilecek, tahliye edinceye kadar da muhafaza edebilecek kadar derin. Bakın. Yani bu kadar bir derinlik var. O şöyle göstereyim size. Şöyle giriyor ve parmağım değiyor şöyle. Yani iki, iki, iki buçuk santimlik bir derinlik var. Buradaki bu yağmur suyu bir gideri bir konfor sağlayacak. Bakalım şimdi burada bir minderimiz var. Alalım. Bunu kaldırıyoruz ve bagajın içi. Bagaj içleri gerçekten çok geniş. Ben e, duş sistemi almadığım için ben de bu olmayacak. Bakın şu benzin deposu. Burada da mesela kolumla ölçüyorum. Tam bir kol boyu kadar bir derinlik burada var. Şimdi buradaki bütün gördüğünüz her şey ne yazık ki yer kaplıyor ama ben bunları almıyorum. Neden? Çünkü mesela bir balık livarı alırsanız burada bir böyle bir kaplama yeriniz olur. Akülerinizi buraya koyduğunuz zaman da burada bir bagaj yeri azalıyor. Bu bir gerçek. Ama bu balık livarı da vazgeçilmez insanların, işte balıkçı insanların vazgeçilmez şeyi. Ama biz ne yapacağız? Bu tekneyi bir keyifçi teknesine çevireceğiz. Mesela ufak tefek dokunuşlarımız olacak. Mesela neler yapılabileceği konusunda da yeni videolar size çekeceğim. Şimdi öteki kapağı da göstereceğim. Zaten bu kapakların içlerini diğer arkadaşlar çektikleri için ben sadece iki bin yirmi beş neler yapılmış ona bakıyorum. Buraya aküler konmuş. Bunlar büyük ihtimalle standart şu. Şu iki kapakta bunu görüyorum. İşte burada bir konsolumuz var. Konsol gerçekten çok erkeksi. <laughs> Çok net bunu söylemek istiyorum. Gerçekten ben hiçbir videomda bu cümleyi kurmadım. Konsol acayip erkeksi. Çünkü bir erkeği tatmin edebilecek bir konsol olmasına rağmen aynı zamanda da kamera giriş. Şu an havalandırma modunda. Kameradaki insanlar hiç olmadan da buradan rahatlıkla hava alabilirler. Buradan çok güzel bir şekilde ışık da alabilirler. Burayı açtığınız zaman da bir kameramız var. Evet, bu kameraların ışıklarını yakabiliyorsak şuradan bakalım, yakamıyormuşuz. Ha pardon, bu kameranın bir ışığını yakmak için içeride elle değme sistemi vardı. Hemen bakalım. Ha, bunda değil. Bakalım. Şimdi ben karşıdan bir görüntü alacağım şöyle. Şu şekilde kendimi çekeceğim bir saniye.
Ben bir yetmiş üç boyundayım. yüz kiloyum. Biraz kiloluyum. Ama burası inanılmaz geniş. Yani buradan herkes rahatlıkla girip çıkabilir. Gerçekten söylüyorum. Yani şu an mesela bunu burada hiç düşünmeden ben bu şeye başladım. Hani tanıtıma başladım. Burada bu kadar ferah olduğunu aklımdan çıkmış. Şu an kafam mesela değiyor burası. Buraya da bir tane hatch yapmışlar. Bakayım. Hatch, hatch sadece havalandırma için ama bunun da standart olmadığını öğrendim. Hatch'i de ayrıca bir fiyat ödeyerek alabiliyorsunuz. Şimdi bakalım, burada bir müdahale alanları falan var. Evet, zaten bunları size insanlar gösterdiler. Müdahale alanlarında biliyorsunuz neler olduğunu. Bakın şimdi. Evet, ben işte zaten şöyle bir durum var. Ben ne yapıyordum? Tekne alıyordum. Tekne aldıktan sonra da bu teknelerin işte ön tarafına bir rüzgar önleyici, işte bir e, kışın da kullandığım için rüzgardan korunmak için, işte çocuğumu koyabilmek için bir kamera tipi bir şey yaptırtıyordum. Bu kamera tipi bir şey yaptırdığım şeyi de burada şu an bulmuş oluyorum. Arkadaşım geliyor da telefon geldi. Arkadaşlar burayı sadece şöyle tarif edeceğim. Viyaboat İzmir'den İstanbul'a kadar yapı arada yedi ay sekiz ay bir fuar zamanı var. Bu zaman içerisinde burayı çok daha kaliteli bir hale getirmiş. Daha çok işçilik yapılmış, daha çok düşünülmüş. Yani şu duvarlar daha net, daha kaliteli duruyor. İzmir fuarında da beğenmiştim ama demek ki daha iyisi yapılabiliyormuş diye burada gördüm. Ben burayı beğendim. Şuradaki oluk yüksekliğini de beğendim. Burayı yıkarken ederken zaten bu kapıyı kapatarak yıkayacağız. İçeriye su girmesin diye de şöyle bir kapak kilidimiz var. Çok da kaliteliymiş bu arada. Bunu da gördük. Bu yürüme yerleri de acayip geniş. Yani buradan buraya çok rahat bir şekilde bakın iki ayağımı koydum. Böyle rahat bir şekilde yürüdüm. Şurada geniş bir alan var. Şurada da bir güneşlenme alanımız var. Bu hatch'i nasıl kapatıyormuşuz hemen bakalım. Hop kapandı. Hop geldi. Şimdi ben hop şurada bir uzanayım. Bir keyfini çıkarayım ya teknemin.
Bayağı iyi. Ben burayı ufak dokunuşlarla mesela dediğim gibi şurayı bir dolduracağım. Burayı da bir bakın şuradan tarif edeyim size. Şuradan gelen minder sistemini böyle burayı da buraya da dolduracağım ve minder koyacağım. Boylu boyunca buraya uzanabileceğiz inşallah. Bu tekneye bindiğiniz zaman ilk önce bir hissiyatımı baktım. Bir kere keyif alıyorum. İkincisi güven alıyorum. Üçüncüsü de hiçbir şey düşünmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Viyaboat garantisi var. Gerçekten çok rahat bir şekilde içinde gezinebiliyorum. İhtiyaçlarımı karşılayacağını düşünüyorum. At, çek, taşıma konularında da zaman içerisinde bakalım ben gerçekten bunu nasıl taşıyabileceğim? Acaba taşıyabilecek miyim? Acaba kullanırken sorunlar yaşayacak mıyım? Göreceğiz. Ama şu bölümde mesela bir sistem var. Ben bunu almadım. Ha, keyifçisin, sen bunu niye almadın diyeceksiniz. Biz arkadaşlarımızla şu alanda, bak şu alanda geniş bir yer arıyoruz. Bakın mükemmel. Şimdi burada da biz de yemek yapmayı biliyoruz ama yani şuradaki oturma alanını öldürmeden ben burada kendim için bir alan ayarlıyorum. Bu herkesin fikri farklıdır. Biz Mercan Adası olarak hanımla birlikte bu tekneyi beğendik, sevdik, güvendik ve aldık. İnşallah darısı sizin başınıza.